Uzun zamandır Supremacy bin dokuz yüz on dört kanalıma bir, bir video atmadım. Ee, bunun için herkesten özür dilerim. Şimdi bugün e, tekrardan nedense şöyle içime e, bir video atma isteği geldi. Ee, onun için te- tekrardan Supremacy bin dokuz yüz on dört oyunu indireceğim ve beraber bir video çekeceğiz. Evet, oyunu indirelim. Şimdi bir oyuna giriş yapacağız ve e, bu oyun dört kat hızlandırılmış mod olacak. Çünkü e, oyunu bildiğiniz gibi oyun e, normal günle eşdeğer. Yani eğer normal bir moda girersek bir gün yirmi dört saat sürecek ve bir oyunun yani en azından bir otuz kırk gün, otuz gün rahat sürdüğünü düşünürsek e, bu çok uzun olacak. Hem daha hızlı çek-, çekebilmek için dört kat hızlandırılmış savaş moduna gireceğiz. Oyunumuz indi. Yani öncelikle şunu söylemek istiyorum. Lütfen kanalıma destek olabilir misiniz? Yani bu gerçekten zor bir şey değil. Abone olup videomu beğenirseniz biraz daha öne çıkmasını çok isterim yani. Ee, teşekkür ederim. Oyun indi. Oyuna girelim. Bir ülkeyi seçelim ve savaşa başlayalım. Parça parça atacağım videoları. İlk önce oyuna gireceğim ve size nasıl oynandığını, e, nasıl taktiklerle başlamamız gerektiğini göstereceğim. Öncelikle oyuna giriş yapalım. Evet, oyunumuz açılıyor. Öncelikle oyunu bir anlatayım. Oyun şöyle bir oyun. Ee, Birinci Dünya Savaşı'nı tüm e, dünya ülkeleri varken yeniden canlandırıyoruz. Bu eski, şunu kapatalım. Ben bayağı bir zamandır bu oyunu oynamıyorum çünkü işlerim vardı, tatile falan çıktım. Bu oyuna girmiştim ama hiç oynamadım. Ee, bir de arkadaşlar şey var ya, şimdi biz mesela bir oyuna giriyoruz. Oyunda kaç tane devlet oluyor? Yani bayağı bir devlet oluyor. otuz kırk tane devlet oluyor ama mesela oyunda birkaç gün geçtikten sonra kalan devlet sayısı en fazla bir on, onu bile bulmuyor. Yani herkes oyundan çıkıyor. Mesela ben girdiğim oyunlarda özellikle o devam ettirmeyi is-, istiyorum yani. Oyunu devam ettirmeyi, yani da-, devam ettirseniz çok güzel olur yani. Şöyle on on beş kişiyle savaşsak falan çok eğlenceli olur. Bilmiyorum, her seferinde üç dört devlet kalıyor. Onlara sadece yoğunlaşıyorsunuz falan. Onlar bitince de oyun bitiyor yani. Oyunumuzu bulduk. Ee, şuna girelim. on altı kişi var. Umarım güzel ülkeler daha duruyordur. Yani güzel ülkeler demek istediğim. Şimdi oyunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakalım ilk önce ülkelere. Evet, güzel ülkeler hepsi gitmiş. Kuzey Rusya'yı seçmek istemiyorum.
Batı Cezayir, Batı Libya, Doğu Cezayir, Doğu Libya. Batı Cezayir çok ortada, iki yerden de bize saldırabilirler. Güney Kanada, Amerika kıtasını gerçekten şu an istemiyorum orada başlamayı. Ukrayna falan güzel değil, çok ortada. Burada en mantıklı gelen şu an Batı Cezayir oldu ya. Konumu falan da güzel. Yapacak bir şey yok. Batı Cezayir'den başlayalım. Şimdi ya öncelikle şunu söyleyeyim ben. Yani Batı Cezayir oyun konusunda şu anlamda iyi. Ya Batı Cezayir diyorum, oy, e, oyuna başladığımızda mesela demir, demir bol olan bir ülke mesela seçelim, İspanya. Demir, demiri bol değil mi? Çift demir var iki yerde. Çift demir demek fazladan demir veriyor. Mesela tekli bir yer mesela e, şu anda yüzde yetmiş moralde üç nokta altı bin günlük buğday veriyor. Sol altta görürsünüz. Moral yükseldikçe verdiği e, buğday da artıyor. Tabi bu arkadaş oyuna yeni giriş yaptığı için üç nokta altı bin veriyor. Oyuna ilk giriş yaptığınız zaman, ilk giriş yaptığınızda, ilk girdiğiniz oyunda sizi her eyalette yirmi e, bin askerle oyunu başlatıyor ve o eyaletlerin verdikleri kaynaklar da daha yüksek oluyor. Mesela biz yeni başlamadığımız için iki nokta dört bin, yüzde yetmiş moralle iki nokta dört bin mesela bakın burada balık üretiyoruz. İşte mesela şurada çift demirler var ya, mesela çift demirlerin olduğu yerler daha fazla kaynak veriyor. Üstüne mesela buna bir e, liman inşa ettiğinizde kaynak üretimi artıyor ya da demir yolu inşa ettiğinizde kaynak üretimi artıyor. Bu demirler oyunun ilk günlerinde, bakın ilk günlerinde diyorum çünkü haritada en çok olan şeyler buğday ve demirdir. Demir kerestedir. Oyunun sekizinci günden dokuzuncu günden itibaren oyun botları kendi kontrol ediyor. Oyunun yapay zekası kontrol ediyor ve o zaman botlar demirleri pazara satışa çıkarıyorlar ve demirin fiyatı bir anda düşüyor. Çok düşük fiyatlardan alabiliyorsunuz. Demek istediğim şey şu. Siz oyunun başında mesela demirle oyuna girdiğiniz zaman ya da buğday olan buğdayın bol olduğu yerlerden de girebilirsiniz. Onun da nedenini söyleyeceğim. Siz demiri oyunun başında on beş birim fiyattan, on altıdan, yirmiden hatta daha fazladan satabilirsiniz. Böylece oyunun sekizinci gününe kadar, dokuzuncu gününe kadar iki milyon para biriktirebilirsiniz. Bu şekilde ihtiyaçlarınızı karşılarsınız. Arta kalan demirleri de full satarsınız. Diyelim ki paranız iki, iki milyon oldu. E, sekizinci günden sonra ne oldu? Botlar oyuna, e, girdi ve o demirlerin fiyatları düştü. Siz on beşten yirmiden satıp üçten beşten alacaksınız. dört katını alacaksınız falan. Onun yanında petrol de alacaksınız falan. Yedekte paranız kalacak. Mesela siz koalisyon kuramadınız diyelim, zorlandınız falan. Yani her şeyi rahatlıkla yapabilirsiniz. Direkt petrolü ucuzdan alırsınız ki petrol yine yani pahalanacak. Sonuçta petrol oyunda en az bulunan kaynaklardan biri. Ama oyun ilk botlara dönüştüğü zaman, yani bunlar hepsi taktik oyun için.
Yani, e, oyun ilk botlara dönüştüğü zaman petrolün de fiyatı ucuzluyor. yediye düşüyor, sekize düşüyor, on beşe düşüyor. on beşten bile olsa petrol sıkıntısı yaşıyorsanız almak zorundasınız. Mesela ben beşten demir mi alırım, on üçten petrol mü alırım? Ben direkt petrolü alırım. Çünkü petrolü oyunda ucuza bulmak çok zor. Oyunun belli bir zamandan sonra petrol fiyatı en yüksek seviyeyi görüyor zaten. otuzu görüyor. otuz da en yüksek zaten bu oyunda. üç de en düşük. Mesela doğal, mesela şimdi mesela biz oyuna girdik ya. Kömür ve doğalgaz bulmak kolay oyunda. Mesela botlar oyuna girdiğinde falan kömürü direkt satışa çıkarıyorlar. Mesela biz petrolü sonuna kadar kısıyoruz. Gördünüz mü? Artı üç son altıya gitti. Demek ki petrol eyaletimiz var bizim burada. Kaç tane var? Bir tane petrol eyaletimiz var. Çift kömürümüz var ve çift buğdayımız var. Demirimiz neredeyse hiç yok. Bu bizim için çok kötü mesela. Yanlış eyalet seçimi işte. Oyuna biraz geç girmemizden kaynaklanıyor. Evet, Fas'ın kullanıcısı da oyuna girdi. Ve oyuna yeni bir e, şeyden giriş yaptığı için, yeni bir e, yeni kurduğu için bütün eyaletlerinde yirmi askeri var. Bizim on var. Şimdi mesela bize saldırırsa yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani. En fazla yapabileceğimiz şey onlarla diplomasi kurup mesaj yazıp e, birlik olmak olabilir. Yani onun mesela şey yapabiliriz, teklif sunabiliriz deriz. Mesela biz birlik olalım. Mesela ben çok iyiyim, oyunu iyi oynuyorum. Beraber mesela İspanya'yı fethedebiliriz. Oradaki kaynaklar falan iyi. Ya da altta şey var mesela, Frederick var değil mi? Ya şey Fransız Batı Afrikası işte. Orayı fethedebiliriz. Orada çift petrol var, onu sana veririm. Çift balık var, onu sana veririm falan. Şöyle birlik oluruz. Sonra Batı Cezayir'e falan, Doğu Cezayir'e falan saldırırız. Ya da Doğu Cezayir'de birlik yapabiliriz. Mesela komşular ya. Zaten birlikleri, koalisyonu komşularla kurarsın. Onlarla beraber büyürsün falan. <coughs> Ya demek istediğim bu. Peki buğday ne için? Ben şu an oyuna yeni giriş yaptığım için ilk günden yani yapabileceğimiz şeyleri söyleyeceğim ve oyunun taktiklerini öğreteceğim. Ve oyuna girdik şu an. Yani bir de e, buğday ne işe yarar? Buğday oyunun ilerleyen zam... Ya buğdayın ben pek işe yaradığını düşünmüyorum benim için. Şimdi buğdayla ne yapabilirsiniz? Buğdayla siz e, şehirlerinize e, gö- kışla kurabilirsiniz. Kışla ne yapar? Kışla sizin asker üretiminizi arttırır. Şimdi oyuna yeni giren bir kişi e, oyunu hiç bilmiyor. Ben anlatayım. Her eyaletiniz size belli bir sürede bir asker verir. Mesela ben şu eyalete bakayım. Golea, tamam mı?
Burada kalan süre diyor yok. Herhalde birliği hemen şimdi yok. Birlik şu an üretilmiyor. İlk önce birliğin üretime başlanması için oyuna girdiğiniz gibi tüm eyaletlerinize görevlendirme ofisi kurmanız gerekiyor. Görevlendirme ofisi nedir? Görevlendirme ofisi size e, piyade verir, asker verir. Yani o şehirdeki askerler orada gider. Kayıt mesela şey yapar, kayıt gibi düşünün. Size asker üretir belirli bir sürede. Hadi görevlendirme ofisini kurduk. Şimdi bu eyalete bakalım. Şimdi, şimdi bu eyaletimize bakalım. Şimdi asker beş saat otuz beş dakika sonra verilecek. Değil mi? Peki biz buraya kışla kurduktan sonra kışla birinci seviyesi ve ikinci seviyesi var. Birinci seviye kışla kurduğumuzda altı saat kırk dakikada kuruyor, tamam mı? Ve bu sizden günlük maliyeti var tabi. Sizden günlük bin buğday mesela alıyor ve inşaat ederken de bin beş yüz buğday ve bin beş yüz kere kereste harcıyorsunuz. Artı dört bin paranızı harcıyorsunuz. Günlük maliyet olarak da bin buğday istiyor. Bu size asker görevlendirmede yüzde elli katkı sağlıyor. Mesela beş saat değil de yani yüzde elli daha hızlı oluyor. Kaç olur? üç buçuk saat falan bir şey mi olur işte? Öyle bir şey olur. O daha kısa sürede asker sağlar. Bunu ikinci seviyeye çekerseniz yüzde yüz ellilik bir katkı sağlıyor. Ama tükettiği buğday da iki bine çıkıyor. Yani her şehre birinci seviye kışla kurmaktansa tek bir şehre ikinci seviye kışla kurmak daha mantıklı gibi göründü bana. yüzde yüz elli beş saat değil de iki saat. Yani tam iki saate denk geliyor herhalde. Yani daha hızlı asker üretiyor. Bu sizin asker üretiminizi arttırır. Ama mesela bu bana göre olan bir şey değil. Ben size bunu tavsiye etmiyorum yani. Kışlaya siz burada kuracağınıza mesela başka ülkelerden mutlaka kışla kuran e, kişi olacaktır. Buğdayları eksik olacaktır. Ona yetmeyecektir. Hop pazara girip ne yapacaktır? Buğday alacaktır. on üçten beşten alacaktır. Bunun sonucunda ilk sekiz günde tabi. Botlar oyuna girdikten sonra dediğim gibi fiyatları düşüyor yine. Seri bir satış yapıyorlar. Hani sürekli satış yapıyorlar. Ee, bunlar on üçten aldı. Ee, sonra mesela buğday lazım olan kişi aşağıdan e, sekizden dokuzdan sizden buğday almak istedi. Mesela şu andan biz dört nokta dokuz fiyatından buğday satabiliriz ama bu çok az bir fiyat. Mesela bekleyebiliriz. Bu en azından sekize çıkar, on üçe çıkar, yani on beşe kadar da çıkar yani buğday alımı. Yani demek istediğim ben e, size mesela kışla kurmayı tavsiye etmem yani. Paranızı buğdaya harcayacağınıza onun yerine demir alırsınız. Ucuzdan alırsınız. Kereste falan. Ya da paranızı kenara saklarsınız. Buğdayı satarsınız. Onun yerine şehirlerinize mesela benim şu an e, şey yaparsınız. Kale kurarsınız şehrinize. E, şey kale diyorum. Pardon. E, liman kurarsınız. Demir yolları.
kurarsınız. Onun için demir alırsınız, kereste alırsınız. Yani ee, daha sonraki günlerde sanayinize önem verirsiniz. Sanayinize önem verip gemi üretirsiniz ki gemi oyunda çok önemli bir e, güç bence. Hepsini ileriki zamanlarda anlatırım. Gemi üretirsiniz, uçak üretirsiniz e, ve yani tank üretirsiniz, savaş topu üretirsiniz. Demek istediğim şu: siz buğdaya para harcayıp, paranızı oraya harcayıp ekonominizi kötü hale getirip sanayi konusunda geç bir şekilde iyi seviyeye, e, yani siz e, bunlara para harcarsanız sanayinizi geç geliştirirsiniz. Ama sanayisini hızlı bir şekilde geliştiren kişi direkt size savaş ilan edip gemilerini getirip sınırınıza dayayıp sınırdan da topçularla hareket edip size sizin e, sizin o piyadeleriniz onlara hiç zarar vermeden sizi yok edebilir. Yani sanayi bu oyunda çok önemli. Sanayi çok önemli. Sanayinizi geliştirmeye her zaman önem vermeniz gerekiyor. Geldik oyuna. Şimdi oyuna giriş yaptık. İlk önce bütün şehirlerimize görevlendirme ofisi kuruyoruz ki bize piyade üretsinler. Görevlendirme ofisi bizden kaynak tüketmiyor. Günlük maliyeti iki yüz elli para. Hiçbir önemi yok. Her şeyimize, her şehrimize görevlendirme ofisini inşa ediyoruz. Piyadelerimizi üretsin. Yani demek istediğim, fazla bir piyadeye gerek yok. Karşınızda bin piyadeli bir ordu bile olabilir. Siz üç yüz piyade bile olursunuz. Ama vurkaç yaparak topçularla bile o bin piyadeyi rahatlıkla alabilirsiniz. Şehrinizi bırakırsınız. Mesela biz tabii şehrimizi büyüttük diyelim. Mesela şu Golea'dan başladık. Şuradan adamı bombaladık, tamam mı? Adam üstümüze geliyor. Vurduk. Kaçtık, şuraya geldik. Vurduk. Kaçtık, şuraya geldik. Vurduk. Kaçtık. Geldik, yine kaçtık. Devam ettik. Mesela şuraya kaçtık. Adrar'a kaçtık. Adamlar burada şehrimizi aldılar falan. Yine vuruyoruz. Vuruyoruz. yedi yüze düştü askeri. yedi yüz, altı yüz yirmi iki buralarda bizim. Yani şöyle kaçıp kovalayıp adam geri kaçarsa biz de geri gidip hızlandırılmış bir şekilde eyaleti alırız falan. Mesela iki üç asker önden göndeririz. Ya her şekilde onu gücünü azaltırız. Yani askerlerimizi kaçırırız. Topçulara vururuz falan. Ya topçular bile düşünün yani sanayinin en alt seviyesi bu bile bizim için yani çok önemli. Şimdi bütün şehirlerimize görevlendirme ofisini kuralım. Kurduk buraya da. Şuraya kurduk, şuraya kurduk, şuraya kurduk. Kurmadık şuraya. Şuraya da kuralım.
Kurduk, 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 kurduk. Herhalde bütün şehirlerimize kurduk yani. Tamamdır. Şimdi bundan sonra ne yapalım? Şimdi birinci günde olduğumuz için e, şu anda kurabileceğimiz şey görevlendirme ofisi. Yani sınır şehirlerimize şu an kale kurabiliriz. Bayağı bir demirimize falan mal olacak ama yani Fas'a bize, Fas'ın bize saldırısına karşı yapabileceğimiz tek hamle şu an bu yani, başka bir şey yok görünürde. E, fabrika sekizinci günden sonra kullanılabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi dört kat hızlandırılmış moda girdim. Bir gün altı saat sürüyor. Yani sekizinci gün dediği iki gün sonra ben fabrikayı artık kurmaya başlayabilirim. Demiryolu beşinci günden sonra, liman ikinci günden sonra. Yani limanı altı saatten sonra kurabilirim. Mesela bakın e, demek istediğim şey, hani ben dedim ya e, İspanya'yı istiyorum diye. Neden İspanya istiyorum biliyor musunuz? Çünkü ben mesela gemilere çok önem veren bir kişiyim. Gemi üretimine. Şu mesela üstte çift demir ve altta çift demir var ya, ben direkt şuralara mesela ikinci günde hemen limanı kurarım. Liman zaten bittiği zaman bitene kadar bitti ya, bitmesine mesela bir saat kala beşinci güne geçilir ve e, şey demir yolu açılır. Hop hemen demir yolunu da kurarım. Ne olur? Hop on bin civarına falan çıkar. Demir üretimi falan şurada toplamda yirmi bin. Yani demir üretimi artı beş bin gibi bir seviye çıkar. Yani dünyada en yüksek yani demir üretiminden birine falan sahip olursunuz tabi. Yani karşınıza çok kaliteli bir oyuncu olmadığı sürece yani onun bir önde olursunuz yani. Sonra mesela ben e, daha sonra ne yaparsın? Yine şurada kurarsın. Şurada e, şeyini kurarsın. E, ne demiştim? E, limanını kurarsın. Dört yerde limanın oldu mesela. Başkente de bir şey kurarsın. Sonra sekizinci gün oldu. E, fabrikaları kurmaya başlarsın. Fabrikaları kurduktan sonra istersen kruvazör üretirsin falan. Ondan sonra e, üçüncü seviye getirdikten sonra gemilerini üretmeye başlarsın. Gemi üretimi mesela ne istiyor? Demir istiyor, kereste istiyor, demir çok istiyor falan. Yani buradan rahatlıkla karşılayabilirsin. Pazardan almazsın falan. Ki üstten satışta yaparsın, yani para kazanırsın. Yani bu kadar. Oyunun birkaç kuralından da bahsedeyim. Mesela aklıma gelen şu an şey var. Mesela e, bir kişi size denizden saldırmak isterse, denizden geldi, tamam mı? Şuradan çıktı, şu limandan çıktı, şurayı geçti ve şuradan size saldıracak. Hemen kıyıdan size saldırmaya başlayacak. Şimdi o askerlerin e, kıyıya çıkması için belli bir süre var. E, otuz dakika, kırk dakika, bir saat falan. O asker bir as, askerler denize girdiği anda Askeri gücü, yani saldırı gücü ve savunma gücünde belli bir azalma oluyor. Bu yani bayağı bir azalma oluyor ve denizdeyken size çok az hasar verebiliyor. Siz kıyıya gelip topraktan onlar kıyı askerlerini çıkarken onlara saldırdığınızda mesela on askerle elli asker, rakibin elli bin askerini alabilirsiniz on bin askerle. Rahatlıkla alabilirsiniz. Ee, dediğim gibi denize girdiğinde e, askeri gücünde bayağı bir azalma oluyor. Yani buna dikkat edin. Çünkü e, mesela şey yapın. Bazen böyle çıkarma yaptığınız zaman önden e, üç dört bin asker gönderebilirsiniz. Ya da on bin asker, elli bin askeriniz var. on binini önden gönderirsiniz. Adama bakarsınız. Adam e, saldıracak mı, saldırmayacak mı? on bin askerin mesela e, yarım saat geçti falan, adam saldırmıyor. on bin asker kıyıya çıktıktan sonra diğer askerlerinizi çıkarırsınız. Zaten e, o adam o on K askeri alana kadar diğer askerleriniz de kıyıya çıkar tabi. Yani bu çok önemli. Buradan büyük bir asker kaybı vermemeye dikkat edin. Daha sonra bu Fas bayağı üstümüze geliyor ya. Adam başkentimize girecek, şaka gibi ya. Daha yeni başladık kardeşim oyuna. Bir dur ya. Of. Bir mesaj yazalım. Diplomasiye girelim. Mesaj yazalım. Ne yazalım? Kardeşim. Dur bir ya. Oyun yeni başladı. Bu ne hız diyelim. Oyun yeni başladı. Bu ne hız. Bu ne hız. Şimdi birkaç tane daha taktik verelim. Şimdi mesela biz diyelim ki şu İspanya topraklarıyla savaşa başladık. Görüyorsunuz Portekiz toprakları hemen yanımızda. Biz bunları almalı mıyız? Rahatlıkla zaten alabiliriz. Şu dört eyalette toplam kırk bin askeri oluyor. Biz oyuna başladığımızda yüz bin askerimiz oluyor. Rahatlıkla saldırıp şu toprakları alabiliriz. Ama almalı mıyız? Önemli olan şey o. Bence almamalıyız. Yani şöyle ki şimdi bu adamın topraklarına mesela balık üretiliyor, buğday üretiliyor, balık üretiliyor ve demir üretiliyor. Şimdi biz bu adamın topraklarını aldığımızda e, bu bizim balık üretimimizi artıracak tabi. Ama demir üretimimizi, kereste üretimimizi, enerji kaynakları, kömür, petrol ve doğalgaz üretimimizi azaltacak. Asker katkısı verecek mi? Asker katkısı verecek. Hadi yani bir on gün geçse yani on yirmi asker falan ekstra mesela verecek bize tabi. Ama bizim bayağı bir kaynağımızı azaltacak. Kaynak üretimimizi azaltacak. Yani onlara saldırmaktansa kendi eyaletinize mesela çift e, olan yerlere e, şey liman, demiryolu kurabilirsiniz.
Kendi sadece fa- fabrikaları kurup sanayileşmeye önem verebilirsiniz. Yani demek istediğim şey, oyunun ilk on günü tabi dört kat hızlandırılmış modda iki buçuk gün falan. Sadece sanayinize önem verin. Ee, daha sonra gemi üretin. on ikinci on üçüncü günden itibaren mesela Paris'i üç dört gemiyle rahatlıkla şöyle etrafını kuşatıp her taraftan bombalayıp kıyıları alabilirsiniz. E, zaten kıyıları aldıktan sonra adamın pek bir morali kalmayacaktır. Yani e, asker üretimi de azalacağı için zaten yani beklersiniz. Direkt adama saldırmanıza gerek yok. Adamın askeri gücü azalacak falan. Sonra mesela alabilirsiniz yavaş yavaş, demek istediğim şey. Ee, hepsi taktik. Yani daha sonra yine sanayinizi güçlendirirsiniz. Savaş uçakları üretirsiniz. Denizaltılar üretirsiniz. Denizaltılarını rakip düşmanların, güçlü olan düşmanların topraklarına gönderirsiniz. Oradaki gelişmeleri, ne yaptığını, neler ürettiğini incelersiniz. Ee, çok kapsamlı bir oyun bence. Yani düşün, oyunda kaç kişi var? elli altmış kişi aynı anda bir oyunu oynuyorsunuz. Herkes kendi ülkesini geliştiriyor. Herkes koalisyon kuruyor. Yani hemen oyunun beşinci günde yok olmak da var. Kaybetmek de var. Güçlenip iki tarafın güçlenmesi de var. Yani yirminci günde de kaybetmek var. Ama size bir şey diyeyim mi? Çok zevk veren bir oyun gerçekten. Düşünsenize gemi, onlarca gemi üretiyorsunuz. Ben onlarca gemi üretiyorsunuz. Tanklar üretiyorsunuz. Savaş uçakları üretiyorsunuz. Ne bileyim raylı top üretiyorsunuz falan. Adamın topraklarına her taraftan saldırı düzenliyorsunuz. Mehter Marşı falan açıyorum ben mesela öyle olduğunda, oyunun ileriki vakitlerinde falan bir ülkeye savaş açtığımda Mehter Marşı falan açıyorum. Şöyle savaş gelse mesela çok büyük bir alana da yayılabiliyor. Bir taraftan gemilerle savaşıyorsunuz, bir taraftan e, uçaklarla savaşıyorsunuz. Avcı uçağıyla rakibin uçaklarını indiriyorsunuz. Mesela şöyle düşünün. E, oyunun ileriki zamanları oldu. Mesela Rusya büyüdü, tamam mı? Şu toprakları hepsini aldı. Almanya topraklarına kadar geldi. Siz de şöyle Fransa'nın topraklarını, Belçika, İtalya falan aldınız. Şöyle sınırda karşılaştınız. Şöyle tüm topraklardan bir hücum oluyor. Bir savunma hattı oluyor. Kale kurma yok. Geri çekilme falan. Çok taktiksel bir oyun bence. Gerçekten çok güzel bir oyun. Yani e, bu tabii bunun bilgisayar versiyonu da var. Bu onun mobil versiyonu. Oyun bana kalırsa çok güzel yani. Çok karışık bir oyun değil. Böyle başta karışık gelebilir ama birkaç günde hemen oyunu çözersiniz. Hemen çözersiniz, öğrenirsiniz yani.
Fas'ta cevap vermiyordum ya. Verdim mi acaba? Vermemiş cevap. Ya gazete ilk günden bayağı sohbet dönüyor tabi. Sonra kimse kalmıyor. Mesela Rusya'nın yazdığı mesajı okuyalım. Savaşıyoruz evet ama herkes çakallık yapıyor. Karşısındaki adam birbiriyle savaşıyor. Dostlar arkadan vuruyor. Böyle bir oyun oynayan varsa hiç uğraşmaya can yapan kişiye tüm askerleri salacağım. Kendi kendini yesin bitirsin. Umarım iyi oyun olur falan. Tamam, koalisyonuma gelebilirsin. Müttefik olmak istiyorum. Müttefik. Tamam, koalisyon. Evet. Tamam, diplomasi kısmına basalım. Koalisyonlara basalım. Koalisyon nasıl oluyor? Arkadaşlar mesela bir koalisyona girdiniz, tamam mı? Bu adam mesela Rusya bir koalisyon oluşturmuş. Bir koalisyonda en fazla üç üye oluyor. üç üye de birbirinin topraklarını, e, düşman, düşmanlarına olan sınır topraklarındaki askerleri, askeri gücünü falan görebilirsiniz. Mesela ben buradan Rusya ile müttefik olursam Rusya'nın etrafındaki e, tüm askerler orada ne döndüğünü falan her şeyi görebilirim. Ama mesela Rusya Rusya benimle müttefik olmak istemez. Mesela ben de Rusya ile müttefik olmam çünkü ona bir yardım ulaştıramam ya da o bana bir savaş durumunda yardım ulaştıramaz. Daha çok mesela olabileceğim en uzak müttefikler İtalya'dır, Batı Libya'dır falan. Yani ittifak, ittifak olduğunuz kişileri de şey yapın yani iyi seçin. Çünkü mesela sizde olan bir kaynak onda yüksekse falan e, ittifak olabilirsiniz. Size yardım eder o kaynaktan. Siz de diğer kaynaktan ona yardım edersiniz. Daha çok oyun böyle yani. Şimdi bu oyunun daha birinci günü tabii. Başka videolar da gelecek. Ee, şimdi anlatabileceğim şeyler şu anlık bu kadar. Bakalım şu Fas'a yenilmezsek hemen oyunun başında. Yeni videolar da gelir bu oyundan. Daha anlatacağım çok şey var. Yani savaşı da beraber yaparız. Bu oyunun tümünü eğer izleme ve beğeni gelirse, savaşı da savaşın eğer devam etmesini isterseniz daha canlı bir şekilde anlatabilirim. Yani eğer beğenmediğiniz kısımlar varsa bana söyleyin. Sonraki e, videolarda daha farklı şekilde de anlatabilirim. Kesebilirim, kırpabilirim, daha heyecanlı yapabilirim. Biraz uzun bir video oldu. Teşekkür ederim e, izlediğiniz için. Ya büyük ihtimalle bu kısma kadar sabretmemişsinizdir ama teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şu anlık anlatabileceğim şeyler bunlar. E, aklıma gelmeyen, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara belirtin. Direkt cevap veririm ben. İyi günler diliyorum. Ee, tekrardan belirttim. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Destek olursanız çok mutlu olurum. İyi, iyi günler. Görüşmek üzere.